Ankara Kulübü Derneği kuruluşu Kızılcagün Televizyonu Tanrı Misafiri 2. bölümle yine beraberiz. Hatırladığınız gibi ilk bölümde Ankara Roma Tiyatrosu'ndaydık. Bu bölümde ise Ankara Roma Hamamı'na gideceğiz ve Ali Ayvazoğlu ile birlikte bilgiler alacağız. Bugün Ankara Kulübü Derneği Tanrı Misafiri adlı programla yine birlikteyiz. İkinci bölüm için Ankara Roma Hamamı'na geldik. Çok değerli misafirlerimiz var. Öncelikle misafirlerimizi size tanıtmak istiyorum ve bu sözü kendilerine bırakıyorum. Sevgili Ali Bey, Yusuf Bey ile birlikte tanışmak için hazırız.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Hakikaten Ankara'nın önemli bir mekanındayız. Önemli bir sosyal mekandayız, öyle söyleyelim tarihi itibariyle. Adım Ali Ayvazoğlu, İl Kültür ve Turizm Müdürüyüm. Müze Müdürlüğü'nde arkadaşlarımızla beraberiz. Onlara kendilerini tanıtsınlar hocam.
Hocam sizi tanıyalım lütfen.
Yusuf Kıraç, Anadolu Medeniyetleri Müzesi Müdürü, arkeolog. Ben de hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kadim Ankara'nın kadim merkezine.
Çok teşekkür ediyoruz bizi bu değerli yerde karşıladığınız için.
Müdür Yardımcısı Umut Alagöz, arkeoloğum. Sizlerle Roma'nın bu önemli yapılarından bir tanesinde sohbet etme fırsatı yakaladığımız için biz de mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi sevgili müdürüm, müdür yardımcılarım, biz bu programda daha çok Ankara ve Ankara yakınındaki köylerle köy seyirlik oyunlar üzerine bir inceleme, araştırma üzerine beraberiz, bir araya gelmiş durumdayız. Ben bu çok değerli yeri öncelikle sizin bir tanıtmanızı istiyorum. Şu an biz neredeyiz?
Yani şu anda biz aslında Ankara'nın merkezindeyiz.
Evet.
Doğruyu söylemek gerekirse Ulus alanı içerisinde Çankırı Caddesi'nin hemen yanı başındayız.
Hı hı.
Yani Ulus Meydan'la Yıldırım Beyazıt Meydanı diye isimlendirdiğimiz yerin tam arasındaki Ankara Roma Hamamı diye isimlendirilen, tarihte de Karakalla Hamamı diye adlandırılan güzel bir mekandayız.
Hı hı.
Tarihi bir mekandayız.
Hı hı.
Yaklaşık arkadaşlarım daha iyi bilir 65 dönüm, 70 dönümlük bir arazi üzerinde.
Hı hı. Oldukça büyük.
Ve şu anki Çankırı Caddesi'nden de 1-2 metre yüksekte eski bir höyük alanı üzerinde, yani eski bir yerleşim alanının tam merkezinde durmaktayız.
Hı hı.
Hakikaten arkamızda birazdan arkadaşlarım da detaylı bilgi verecek, tanıtacaklar. Anadolu'nun önemli sosyal mekanlarından bir tanesi olan, büyük hamamlarından bir tanesi olan Ankara Roma Hamamı'ndayız desek doğru olur herhalde.
Çok güzel olur. Teşekkür ediyorum müdür bey. Şimdi biz Anadolu'da katman katman uygarlıkların birini birbirine devrettiği bir kültür hazinesi toprakları üzerinde yaşıyoruz.
Evet.
Buranın da bildiğim kadarıyla katman katman olduğu konusu var net olarak.
Evet.
Bu konuda sizden bilgi alabilir miyiz?
Evet, aslında şu an üzerinde bulunduğumuz alan Höyük. 1937-39 yılları arasında yapılan kazı çalışmalarıyla burada Friglerden Bizans dönemine kadar kesintisiz bir uygarlıkların yaşadığı kültür katmanları tespit edilmiş. Ama majör, yani ana kalıntılar Roma dönemine ait olduğu için şu an biz Roma dönemindeki Karakalla Hamamı'nı görüyoruz.
Hı hı.
Evet.
Peki müdür bey, burada daha önceki dönemlere ait izleri somut olarak bulduk. Peki yaşantıya dair izler konusunda bizlere bilgi aktarabilir misiniz? Burada Ankara'da yaşayan ya da o dönemin Ankara'sında yaşayan insanlar nasıl bir araya geliyorlardı? Hangi imkanlar vardı?
Tabii o günün şartlarını düşünecek olursak bu gibi mekanlar önemli bir merkez konumunda. İnsanların çeşitli sosyal aktivitelerini yerine getirebilmeleri için gündüz vakitlerinde özellikle, belki akşam vakitleri de burada başka bir eğlencenin veya da yapının ortaya konulduğu, yapılan çalışmalarda ortaya konulabilir ama burasını bir hamam olarak kabul ediyorsak önceden tabii ki palastra diye isimlendirilen hamamın yanı sıra bir de spor, çeşitli eğlence ve sosyal donatıların bir arada bulunmuş olduğu kompleks bir yapıdan bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu yapı içerisinde insanlar bir araya geliyorlar. Belki o günün sosyal şartları çerçevesinde tartıştıkları konuları burada görüşüyorlar, eğleniyorlar, spor yapıyorlar, çeşitli oyunlar oynuyorlar ve dolayısıyla bu gibi mekanlar o dönemin buluşma noktaları olarak kabul ediliyor ve sosyalleşmenin birinci temel noktası olarak görülüyor.
Hı hı. Çok güzel. Peki biz tiyatroda genelde şenlikler, festivaller, panayırlar ya da dinsel törenlerden çıktığını ve giderek dramaya yaklaştığını, bugünkü tiyatro biçimini aldığını biliyoruz. Tiyatronun kaynakları konusunda eğer araştırma yaparsak, bu konuda burada biraz evvel zikrettiğiniz oyun kelimesi ya da şenlik kelimesinden hareketle buradaki oyunlar konusunda da sezebildiğimiz gerçekler var mıdır acaba o döneme ait? Ne tür oyunlar oynanıyor olabilir? Hangi sportif faaliyetler? Yani bugün düşünsek, bugünden bir hareketle tahmin etsek neler oynanıyor olabilirdi?
Evet. Yani evet, burada isterseniz hemen konuya girelim. Hamam yapısının hemen Doğusunda bulunan açık alan, üstü açık alan palestra.
Hı hı.
Palestralar da Roma döneminde özellikle bireysel sporların böyle toplu sporların yapıldığı, yani gladyatör dövüşlerinin falan yapıldığı şeyler genelde tiyatrolar ve işte at yarışları gibi hayvansal aktiviteler, yarışların olduğu şeyler stadyonlarda yapılıyor ama palestralar genelde böyle bireysel sporların, işte bokstu, güreşti böyle, yani günümüzdeki anlamda sporcuların, tabii sporcuların vücutlarının yağlanıp böyle birbirleriyle bireysel mücadele ettiği sporların, aktivitelerin yapıldığı mekanlar.
Hı hı. Evet. Spor, stadyum. Hı hı. Hı hı. Daha fiziksel aktivite. Hı hı.
Ekstradan da yine bu palestralar kente ait veya Roma İmparatorluk kültüne ait şenliklerin yapıldığı mekanlar.
Hı hı.
Bunlar 4 senede bir, 2 senede bir, yılda bir yapılıyor. Ve Ankara ileri gelenlerinden hayırseverler veya ünseverler bu tür şenliklere
Sponsor oluyorlar.
sponsor oluyorlar, katkıda bulunuyorlar ve böylelikle hem kendilerini Romalı idarecilere yakın gösteriyorlar ve bu şenliklerin periyodik bir şekilde yapılmasını, şenlikleri yapan tüzel kişiliklerin, kurumların, günümüzdeki anlamda derneklerin yaşamasını sağlıyorlar.
Evet.
Bunları söyleyebiliriz.
Çok güzel. Hala günümüze bu şenliklerin aktığını ya da yerleştiğini görüyoruz. Ankara yakınlarında ne kadar şenlik kaldı konusunda çok net bilgi sahibi olmasam da seziyorum ki insanlar eğleniyorlar, bir araya geliyorlar, sosyal anlamda birleşiyorlar.
Çok var.
Elbette her şey alışveriş merkezi değil. Bu anlamda buranın açık hava olması daha önce kapalı mıydı? Bir varsayım var mı? Yani meydan
O tabii ki kapalı. Yani hamam olması dolayısıyla doğal olarak şu anki bulunduğumuz mekana baktığımızda mesela şu anki gördüğümüz alan hamamın en alt kısmında ateşlik dediğimiz hatta külhanların bulunmuş olduğu alanlar şu anda bulunmakta.
üstü kapalı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Neticede bunun üzerinde insanlar ısınıyorlar, işte yıkanıyorlar, çeşitli aktiviteleri yapıyorlar ve bu öyle küçük de bir alan değil.
Evet. Hı hı.
Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir alan.
Evet, çok büyük.
Üzeri de kapalı.
Evet.
Açık olan alanını az önce bahsetti Umut Bey. Palestra diye isimlendirdiğimiz genellikle eğlencelerin, oyunların, çeşitli aktivitelerin yapılmış olduğu alanlar.
Yapıldığı yer.
Ama sadece hamam mı? Tabii ki diğer bir takım sosyal donatıları da ifade etmiş olduğumuz çeşitli yapılar da burada bulunmakta. İşte ılık bölüm var,
Stoa.
Hı hı.
daha sıcak bölüm var, soğuk bölümleri var. Yani hamamın kendi içerisinde cimnazyum mantalitesini yansıtan bir yapıya sahip.
Hı hı.
Başlı başına sadece hamamdan da oluşmuyor. Etrafında değişik yapılarda olan bir alandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu alan o dönemin yapısı itibariyle baktığımızda ticaretin de dönmüş olduğu merkez noktalarından bir tanesi.
Hı hı.
İşte hem ticaret hem değişik faaliyetlerin organize edilmiş olduğu alanlardan bir tanesi burası.
Çok güzel. Müdürüm, ben bir şey daha sormak istiyorum. Bu Anadolu kültüründe bizim sıkça karşılaştığımız bir su ile yaşam kültürü var. Su ile birlikte olma, su bir hayat, su hayattır dediğiniz gibi.
Evet. Su hayattır. Evet.
Bizim köy seyirlik oyunlarımızda daha çok suyla birlikte hayat bulan insanın maddi olarak oyunların içinde yeniden canlanmasına yönelik olarak çeşitli yemişler ya da nar ya da kuru yemiş ya da bir yiyecek maddesini ölen kişinin ağzına vererek onun yeniden dirilmesi sağlanıyor oyunlarda. Acaba yıkanan bir Ankara bize bugüne neler bırakmış olabilir? Su ile ilgisi açısından bir yüzme havuzunun olması çok değerli o yüzyılda. Ne dersiniz, ne önerebilirsiniz?
Ya kesinlikle. Yani arınma aslında her disiplinde, her inançta, her kültürde önemli bir yapı ve karşımıza her noktada çıkıyor.
Karşımıza çıkıyor.
Şu anda bile hala öyle değil mi? Yani yıkanarak pek çok şeyden arındığımızı, bir Müslüman olarak abdest alarak arındığımızı mesela ifade ediyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Veya da bir Hristiyan olarak vaftiz edilerek yine suyla arındığımızı ifade ediyoruz.
Vaftiz ediliyor, doğru.
Değişik şekillerde arınma ritüelleri var. Doğal olarak buradaki ritüel veya da buradaki yıkanma veya buradaki hamam kültürünün buna çok dönük olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Arkadaşlarım ne der bilmiyorum. Onları da arkeolog olarak <laughs> sorabilirim.
Evet. Yani yıkanmayı bilen, yıkanmayı kültür edinmiş bir dönemden bahsediyoruz, şahit oluyoruz. Acaba tiyatroya yansımış olabilir mi? Siz ne dersiniz?
Şimdi tiyatroya yansımış olabilir mi? Tabii bir soru ama esas Roma'da milattan önce 2. yüzyıldan itibaren devletle birlikte, devletin büyümesiyle birlikte İtalya'da, günümüzdeki İtalya'da konumlanan devlet 3 kıtaya hükmetmeye başlıyor. 3 kıtaya hükmetmeye başlıyor.
Hı hı.
Bunu bir Osmanlı İmparatorluğu gibi düşünebilirsiniz aslında.
Evet.
Ve o dönem Roma fethettiği topraklarda inanç işine fazla girmiyor.
Özgür bırakıyor.
Özgür bırakıyor. Ama belli noktalarda da kendi propagandasını yapıyor. Bunu nasıl yapıyor? İmparatorluk kültüyle.
Hı hı.
Bunun da en güzel örneklerinden bir tanesini biz Ankara'da Augustus Tapınağı, Augustus kültüyle görüyoruz. Ve Ankara örneğinde olduğu gibi Roma'ya ya dahil olan kentler, toplumlar bir şekilde başkent Roma'yla iyi ilişkiler kurabilmek için arkamızda gördüğümüz hamam yapılarıyla, tiyatrolarıyla, tapınaklarıyla Roma'ya öykünerek, Roma'ya göndermelerde bulunarak bir ilişki kuruyorlar.
Hı hı. Evet.
Ve imparatorluğun bir parçası oluyorlar.
Çok güzel.
Tekrardan şeye dönersek eğer, arınma konusuna dönersek, yıkanma Roma'da önemli. Niye neden önemli? Sağlık için önemli. Çünkü devlet kurulurken şunu keşfediyorlar aslında. Çünkü yıkanmayan bir toplumda veba salgını çok fazla oluyor. Çok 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 önemli oluyor.
Çok önemli, doğru.
Dönem açısından.
Ve bir toplumsal, kamusal ihtiyaç olarak böyle insanların bedava veya cüzi miktarda paralarla yıkanabilecekleri, girebilecekleri mekanlar yaratıyorlar.
Evet.
Bunlar da hamamlar. Çünkü günümüzdeki anlamda her evin bir banyosu yok.
Evet.
Bir banyosu yok. Yani yıkanmak bir doğal ihtiyaç.
İmkanları yok.
Roma devleti de bu işi iyi çözmüş ve gerek Anadolu gerek Akdeniz Havzası'na baktığımızda birçok önemli kentte birçok önemli hamam yapılarını görebiliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Programı eğlenceli biçimde bitirmek isterim. Şöyle bir soru sormak isterim. Yıllar önce burada hamam varsa kesin gelin hamamı da vardır müdür bey. Ne dersiniz?
Vay, zor bir soru oldu yani. <laughs> Mutlaka vardır.
<laughs> Kaynana mutlaka gelini görmeye geliyordur.
Yani Ankara'da bugün sadece bu hamam değil. Yani biliyorsunuz bir Selçuklu şehri, bir Osmanlı şehri. Neticede o dönemden günümüze ulaşan pek çok hamam var.
Evet.
Alanımızı da yani şu Old City dediğimiz özellikle Ulus bölgesinde de bu hamamlardan çokça yaygın.
Çok çay
Dolayısıyla var mıdır? Vardır.
var. Teşekkür ederim. Hocam gelinle ilgili konuştuk. Acaba ayvasınları var mıdır? O zaman lütfen siz bu konuda cevap verin bize.
Efendim şöyle, Anadolu'nun kültürü içerisinde önemli bazı meyveler vardır, önemli semboller vardır. Bunlardan bir tanesi nardır.
Evet.
Bunlardan bir tanesi buğdaydır. Bereketin sembolüdür. Hititlerden gelen önemli sembollerden bir tanesidir bunlar ve Hititlerden Friklere, Friklerden Galatlara gelen mesela hayat ağacı vardır.
Evet. Evet.
Urartularda da çok önemli işlenmiştir ve Ankara'da biz bunu hem Gordion'da hayat ağacına tırmanan tiftik keçilerini görüyoruz.
Evet.
Hem Ankara'da merkezinde bulunduğumuz Roma hamamında bir taşın üzerinde Roma dönemine ait hayat ağacına tırmanan keçileri görüyoruz.
Ah, çok güzel.
Yani aslında Anadolu kültüründe bahsettiğiniz arınma suyla ilgili kutsallık da var.
Evet.
Bu tür meyvelerin işte bereket getirdiğine inanılan meyvelerin kutsandığı da kültürden kültüre birbirini takip eden, devam eden unsurlar var. Hititler'de mesela özellikle su kaynaklarının olduğu yere önemli anıtlar kurulur. Buraların çok kıymetli arınma merkezleri, buraların çok kıymetli hediye merkezleri, adak merkezleri Olduğu anlatılmaya çalışılır Hititlerde.
Hı hı.
Aynı şey sizin söylediğiniz gibi Roma suyun kontrolünü çok iyi keşfediyor. Oysa Ankara'nın etrafında bir sürü tepe olmasına rağmen suyu kemerlerle, çünkü Roma'da en çok maaş alanlar grup içerisinde topograflar geliyor.
Kemer ustaları. Hı hı.
Topograflar hem Roma yollarının özellikle hem kemerlerinin hem yapıların milim hatasız geçişini sağlayan adamlardır ve çok yüksek maaş alırlar.
Yapan insanlar.
Onlar gibi bu suyu da hiç cazibesini bozmadan hiçbir şeyden, dağın tepesinden aşırıyor. Tekrar vadiden kemerlerle buraya kadar getiriyor. Burada o suyu kullanarak yine kaynaktaki inanç, tapınma ritüelini yine burada da aslında temizlenmeye dönüştürüyor bir yerde.
Ritüeline dönüş yapıyor. Evet. Gerçekleştir.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, tiyatro sanatçıları bir kültürü tiyatro yaparak, sanat yaparak aktarırlarken burada gördüğünüz çok değerli arkeologlar, bilim adamları ise bir kültürü bir başka yönden, bir başka nesle aktarmak için her gün çalışıyorlar. Umarım bu güzel yeri bir sonraki nesle aktarabiliriz sizler sayesinde. Teşekkür ediyorum tekrar bizi kabul ettiğiniz için.
İnşallah.
Biz teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Fırsat verdiğiniz için. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Tanrı Misafiri ikinci bölümde konuşmayı planladığımız konular Roma kültüründen hareketle Türk kültüründe su etkisi, köy seyirlik oyunlarda suyun yansıması, yeniden diriliş, yeniden canlanma, doğada bunun etkisini araştıracağız. Köylere açıldığımız zaman çeşitli oyunlarda su ile birlikte köylünün nasıl yeniden hayat bulduğunu, tiyatroda arınmanın su ile ilgili örneklerini incelemeye çalışacağız.